Sana vereceğim görev. Bu görevde anneni, öğretmenini, Pumpkin'i kurtarabilirsin ama önce bu görevi yapman gerek.
Peki görev nedir?
Görev şu.
Görevde Godzilla'yı öldürmen gerek. Ne? Godzilla'yı mı öldüreceğim? Neyse, o iş sıkıntı yok. Biz hallederiz. Biz kaç tane şeyin efsanenin Pumpkin'le hocayı öldürdü de bu Pumpkin'in içinden geçtim ben iki. Ne? Godzilla mı? Godzilla. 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 Godzilla öldürme. O şey sana yalan söylüyor. Yürü lan oradan. Kimmiş? Sen yalan söylüyorsun asıl bana. O zaman gel lan. Gel. Sen gel oğlum. Aha, Godzilla yok oldu. Oğlum benim gücüm neymiş lan böyle? Yaptım. Daha ne görevi var?
Daha bitmedi. Daha 4 tane görevim var.
Ne? Daha 4 tane görevim mi var? Sinir bozucu. Tamam. Sonrakini ver.